Bugün katlanır bisikleti katlayıp arabaya koyacağız. Bildiğiniz üzere bisikletim tern link D sekiz. Aracım ise Türkiye'de belki de kadınların en çok tercih ettiği araçlardan bir tanesi olan Nissan Micra otomatik vites ki ben de zaten eşim için almıştım. Bu video özellikle kadın bisiklet kullanıcıları başta olmak üzere katlanır bisikleti arabayla bir yerden bir yere taşımak nasıl olur diye düşünenlerin sorusuna cevap olacak.
Ladies and gentlemen, may I have your attention, please?
Efendim merhabalar, Sezgin ben. An itibariyle telefondan, tabletten, bilgisayardan, televizyondan bu videoyu izleyen herkese güzel İzmir'den selam olsun. Hoş geldiniz. Eğer anlatmayı seven bir insanı dinlemek istiyorsanız yapmanız gereken tek şey kanala abone olmak. Katlanır bisikletler katlandıklarında az yer kaplamaları sebebiyle bugünlerde hem ulaşım hem de gezinti amaçlı oldukça tercih edilir oldular. Bu bisikletleri katlayıp arabanın bagajına veya arka koltuğuna koyduktan sonra bir yerden bir yere gitmek, orada bisiklet sürdükten sonra tekrar eve dönmek gerçekten çok pratik. Arabanın arka bagajına, çeki demirine veya tavanına bisiklet taşıyıcısı bağlamak ekstra bir uğraş gerektiriyor ve herkes bununla uğraşmak istemeyebiliyor. İşte bu durumda katlanır bisikletler bizim bu ihtiyacımıza cevap veriyorlar. Hadi şimdi gelin lafı daha fazla uzatmadan arkada duran tern link D sekizi alalım. Apartmandan, asansörsüz apartmanımızdan dört kat aşağı indirelim ve Nissan Micra'nın önce arka bagajına, daha sonra arka koltuğuna koyalım. Bakalım ne kadar yer kaplayacak. Hem bisikleti dört kat aşağı indirdik hem de Seferihisar Sığacık'a geldik. Burada Defne ile beraber bisiklet süreceğiz. Havada çok güzel, tam bisiklet sürme havası. Bisiklet burada, Nissan Micra da burada. Gelin şimdi bisikleti Nissan Micra'nın arka bagajına yerleştirelim beraber. Bagajın büyüklüğü bakın bu kadar. Burada ilk yardım çantası var. İki tane Decathlon'dan aldığım koltuğumuz var. Defne'nin koltuğu var. Burada da masamız var. Bisikleti de buraya yerleştireceğiz. Ancak önce şu parçayı çıkarmam gerekiyor. Sizi şöyle şuraya alayım. Şöyle. O parçayı bir çıkaralım. Daha sonra bisikleti bagaja koyalım. Hemen göstereyim. Bakın bu şekilde oldu. Burada biraz daha yer kaldı hatta. Şimdi diğer o parçayı, pandizot diyorlar onun ismine. O parçayı tekrar arabaya koyalım. Bu parçayı da bu şekilde buraya koyduktan sonra son durumu bir daha göstereyim size. Son durum bakın bu şekilde oldu. tern link D sekiz Nissan Micra'nın bagajına bu şekilde sığabiliyor. Şimdi kapağı kapatalım. Evet, işte bu kadar. Gelin şimdi bir de tern link D sekizi arka koltuğa koyalım.
Girl, you should wear a name tag.
Nivicious presenting.
Oh, oh. Girl, you should wear a name tag. Yeah, yeah, yeah. Whoa.
Let's go.
Summer's gone, I'm latching
Bu şekilde tern link D sekizi Nissan Micra'nın arka koltuğuna da koyabiliyoruz.
it. Underneath rays of gold, your body oh so close. No, I can't.
Gördüğünüz gibi istersek arka bagaja, istersek arka koltuğa katlanır bisikletimizi kolayca koyabiliyoruz. Az önce de söylediğim gibi hava bugün Seferihisar Sığacık'ta gerçekten çok güzel. Defne şuradaki parkta annesiyle oynuyor. Bisikletlerimiz de zaten hazır. Şimdi onu bulayım ve beraber biraz bisiklet sürelim.
And the music was so loud, didn't catch your name over this crowd. Girl, you should wear a name tag, 'cause all I wanna do is to know your name. Girl, you should wear a name tag. That's the only way that I get your name. Girl, you should wear a name tag. It's too important you be your name. People go insane when you walk by. Girl, you should wear a name tag. Girl, you should wear a name tag. Girl, you should wear a name tag. Lose control.
Nissan Micra'nın bagaj hacmi iki yüz altmış beş litre. Micra'ya benzer bazı diğer araçların bagaj hacimleri ise şu şekilde. Volkswagen Polo iki yüz seksen litre, Peugeot iki yüz sekiz iki yüz seksen altı litre, Hyundai i yirmi üç yüz bir litre, Renault Clio üç yüz litre, Toyota Yaris ise iki yüz seksen altı litre bagaj hacmine sahip. Aşağı yukarı bu sınıftaki arabalara katlanır bisikletinizi koyduğunuzda Nissan Micra'daki kadar bir yer kalıyor. Bir de bu tarafın manzarasını görün istiyorum. Seferihisar Sığacık'ta videomuza devam ediyoruz. Bunlar B sınıfı araçlardı. Peki bir üst sınıfta yani C sınıfı araçlarda durum ne? Bir de onlara bakalım. Volkswagen Golf üç yüz seksen litre, Opel Astra üç yüz yetmiş litre, Renault Megane dört yüz otuz dört litre, Peugeot üç yüz sekiz dört yüz yirmi litre bagaj hacmine sahip. Yani B sınıfından C sınıfına geçtiğiniz zaman araçların arka bagajlarına katlanır bisikletinizi koyduğunuzda bir miktar daha fazla yer kalıyor. Eğer daha az yer kaplasın derseniz yirmi jant yerine on altı janta sahip, yani on altı inç tekerleklere sahip katlanır bisikletleri de tercih edebilirsiniz. Tekerlek çapının yirmiden on altıya düşüyor olması demek katlanır bisikletin katlandığında daha az yer kaplaması demek. on altı janta sahip yani on altı inç tekerleklere sahip ilgimi çeken bazı bisikletler ise şunlar: altı vitesli ve bin sekiz yüz doksan dokuz liralık fiyatıyla Salcano yüz on altı V, göbekten üç vites bin sekiz yüz doksan dokuz lira fiyatıyla Carraro Flexi yüz on altı, on buçuk kilogram ağırlığı ve iki bin dört yüz doksan dokuz liralık fiyatıyla hayli ilginç bir bisiklet olan Mosso on altı Town. Bu bisiklet gerçekten çok ilginç bir bisiklet. Mosso'ya mail attım. Eğer Mosso kabul ederse, ki kanalımız küçük, büyük bir ihtimal kabul etmeyecektir. Bu bisikleti inceleyip sizlerle paylaşmak istiyorum. Şu an önümde muhteşem Seferihisar Sığacık manzarası var ama merak etmeyin, biraz sonra bu manzarayla sizleri baş başa bırakacağım ve yavaş yavaş videoyu bitireceğiz. Saat on sekiz yirmi üç olmasına rağmen yoğun güneş geliyor gözlerime. O yüzden güneş gözlüğü taktım. Kusuruma bakmayın. Az önce sizlere on altı inç tekerleğe sahip bazı katlanır bisiklet modellerini saydım. Eğer bütçeniz müsaitse, yani paranız varsa kendine özgü katlanma mekanizması, renkleri ve aksesuarlarıyla katlanır bisiklet dünyasında ayrı ve özel bir yere sahip olan Brompton katlanır bisikletlere de bakabilirsiniz. Ancak fiyatları biraz yüksek. Benim bugün anlatacaklarım bu kadardı. Bu güzelim manzarayla şimdi veda etme zamanı. Bir sonraki hikayede tekrar görüşünceye dek kendinize, sevdiklerinize, annenize, babanıza, eşinize, çocuğunuza çok iyi bakın. En önemlisi sağlığınıza dikkat edin. Hoşça kalın.
Chico que hablo en mis canciones, esas madrugadas y hermosas conversaciones. Se volvió ese chico que quería ver otra vez y me enamoré a volverlo a ver. Tú me ves como nadie más, bebé. Me diste alas para que vuele, pero motivos para quedarme. Tú me ves como nadie más, bebé. Tú me curas cuando más me duele. Sé que siempre has sabido amarme.